Karabatak.
Komutanım.
Ne yapıyorsun oğlum burada bir başına?
Hava alıyorum komutanım. Öyle çıkayım hava alayım dedim.
İyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim. Bomba gibiyim. Patlamaya hazır bomba gibiyim komutanım.
Tamam. O zaman seninle işimiz var, agah meselesi.
Adam konuştu mu komutanım?
Konuştu ama agah değil.
Nasıl ya? Robot resimdeki adam agah değil mi?
Başka işler dönüyor. Sana ihtiyacım var Karabatak.
Emredin komutanım.
Bana hastane baskını olduğu sırada kayıt yapan kameraların görüntüleri lazım. Yanımda bir sivil var. Muhtemelen aradığımız agah o.
Nasıl ya?
Nasılını sen bulacaksın işte. Görüntülerden adamın eşkalini bul. Sonra da şu içeridekini bir de sen sorgula bakayım.
Tamam komutanım. Ben istihbaratla hemen iletişime geçerim şimdi.
Tamam, acele etmemiz lazım. Şu içeridekini ele geçirdiğimizi öğrenilmeden çözmemiz lazım meseleyi.
Tamam komutanım, ben hallederim.
İyi misin sen? Ağrınsızın var mı?
İyiyim komutanım. Biraz kalbim ağrıyor, o da geçer.
Nazlı meselesi mi?
Artık o meseleden bile sayılmaz komutanım. Ben gideyim, bana verdiğiniz vazifeyi yapayım.
Dikkat et.
Siz de komutanım. Aradığımız adam olmadığını biliyorum. Biz bu adamı arıyoruz. Bu adamı tanıyor musun? Psikopat mısın lan sen? Ha? Öldürdüğün insanların fotoğraflarını çantanda taşıyorsun. Manyaksın yani. Soğukkanlı katil.
Bulacağım oğlum. Senin kim olduğunu bulacağım. Hepsini araştırıyorum. Şu kadar kaldı. Şu kadar.
He.
Sen beni böyle uğraştırdıkça ben daha da çok sinirleniyorum.
Hiçbir şey bilmiyorum ben.
Bak bilmiyorsun.
Boşa zaman harcıyorsun.
Lan dangalak. Burası Türk Emniyeti. Burada boş harcayacak vakit yok. Ta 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 ta. Bak ne bulduk. Pis kumarbaz. Sifonu çekmeyi unutmuşsun. Söyle lan bana burası neresi?
Hiçbir yer değil.
Bak değil. Bulduk koordinatları gerizekalı. Çabuk bana söyle burası neresi?
Oraya adımınızı bile atamazsınız.
İşte bu kadar oğlum. Ne uğraştırıyorsun bizi sabahtan beri? En azından şifreyi doğru bulduğumuzu öğrendik. Sen devam et abi. Komutanım istediğiniz görüntüleri aldım.
Güzel. Adamla konuşabildin mi?
Konuştum komutanım ama pek renk vermedi. Bir ipucu yakaladım. Sanırım bunu toplantı gibi bir şeye davet etmişler. Koordinatlarını bulduk, yerini tespit ettik. O bölgedeki istihbaratçılara da haber verdik. Didik didik araştırma yapıyorlar. Sabaha kalmaz alırız bütün bilgileri.
Tamam. Sen daha fazla yorma kendini. Dinlen, sabah konuşuruz.
Merak etmeyin komutanım. Görüntüleri telefondan gönderiyorum hemen size.
Bekliyorum.
İyi oynadın Agah. Ama bu son oyunun olacak.
Gördüğünüz yer aslında sınır ötesinde gizli bir karargah. Kuzeybatıdaki petrol havzasının yakınına konuşlandırılmış, yıllar önce kapanmış bir şirkete ait eski bir fabrika. Haritada ya da herhangi bir yerde kaydı kuydu yok. Çünkü görünürde öyle bir yer yok. Bugün çok önemli bir toplantıya ev sahipliği yapacak.
Ne toplantısı komutanım?
Karabatak.
İstihbarattan gelen bilgilere göre birçok sayıda üst düzey terör örgütü lideri ve yönetici katılacak toplantıya.
Şimdiye kadar söylenti olan her şeyi resmileştirecekler.
Kuracakları terör devletinin sunumunu yapacaklar.
Yeni sınırlar çizilecek yani.
O işte biraz zor.
Agah denen herif de orada olacak. İstihbarat birimleri onayladı. Şimdilerde ona yeni büyük bey diyorlar.
O zaman artık gidip alalım şunu.
Özel Kuvvet Komutanlığı'ndan gizli görev emri geldi beyler. Bu öyle sıradan bir görev değil. Mekanın detaylı fotoğrafları geldi. Muhtemelen çok iyi korunan bir yer. O yüzden her santimetresini ezberlemeniz gerekiyor. Önce mekana uygun tatbikat yapacağız. Daha sonra adım adım her şeyi tasarlayıp öyle çıkılacak. Şunu kafanıza iyice sokun. Bugüne kadar çıktığınız operasyonlardan daha zorlu bir operasyon olacak. Çünkü orada paralı askerler olacak. En iyi eğitimi almış teröristler olacak. Oradan canlı çıkmak istiyorsanız tek bir hata bile yapmayacaksınız. Tecrite giriyorsunuz beyler.
Aradığımız adamı bulduk beyler. Bilin bakalım yancısı da kimmiş?
Çolak.
Ta kendisi. Beyler başlıyoruz. Dikkatli olun, kayıp istemiyorum. Kimsenin kılına zarar gelmeden giriyoruz, AGH alıp çıkıyoruz.
Peki ya Çolak?
Onu da alıyoruz.
Maskeler. Hedefimiz Agah'tır. Önceliğimiz onu ele geçirmektir. Agah almadan çıkmıyoruz. Söz komutanım.
Neredesiniz be oğlum?
Anca geldik dayıoğlu.
Bundan sonrası sizde.
Tamam. Sürpriz hazır mı?
Hazır. Hem de en kralı.
Tamam şampiyon.
Neyse, ben kaçıyorum deşifre olmadan. Hadi eyvallah.
Dikkat et kendine. Burası tamam.
İşaretimi verince.
Şimdi en merak edilen ana geldik. Bayanlar baylar. Şimdi size Orta Doğu'nun yeni sınırlarını ve yeni devlet haritamızı takdim ediyoruz. İşte karşınızda yeni devlet haritamız.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, cenge buyurdu.
Sarı burada. İmkansız. İmkansız diye bir şey yok. Kokusunu alıyorum. Hemen çıkalım buradan hemen. Bekle.
Dünyalara
Hemen çıkalım buradan şimdi.
asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Agah. Tamam. Sakin ol.
Bizi bitirebileceğinizi mi sandınız? Bu zamana kadarki bütün oyunlarınızı şehitlerimizle bozduk.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Bu görüntü niye kapanmıyor?
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Çıkın. Siz çıkın. Çıkın. Siz çıkın. Çıkın.
Komutanım kaçıyorlar.
Biz de onu istiyoruz.
Durun. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Ne gibi?
Ben yabancı bir ülkenin büyükelçisiyim.
Ülkeniz adına utanç verici.
Kılıma zarar verirseniz bu savaş sebebidir.
Teröristleri beslemek savaş sebebi değil midir? Sınırlarımızı kafanıza göre çizmek savaş sebebi değil midir? Çekilin önümden.
Hiçbir yere gidemezsiniz.
Ben bir Türk subayıyım. Hatırlatırım. Tekrar söylüyorum, çekilin önümden.
Burada ayrılalım. Gelmiyor musun? Sonra.
Ayağını gazdan çekmezsen ben de elimi tetikten çekmem.
Ona ne şüphe.
Çolak nerede?
Ortalıkta yok komutanım.
Elleri göreyim. Ne yalan söyleyeyim, çok iyi oynadın. Ama buraya kadar.